Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz Verity. Hoş geldiniz. Öncelikle kitap çok akıcıydı. Yani gerçekten çok akıcı bir kitaptı. Zaten Colleen Hoover'ın dili çok yalın olduğu için kolay bir şekilde bitiyor. Ve gerçekten sade bir dili olmasına rağmen duyguları güzel bir şekilde iletebildiğine inanıyorum. Ya bunu yapmak gerçekten zordur bence. Çünkü hani sade bir dil, aynı zamanda duyguları yönetmek zor oluyor. Ama Colleen Hoover bunu çok güzel bir şekilde başarabilen yazarlardan biri. Çoğunlukla Colleen Hoover tercih edilmiyor, okumuyorlar. O bahsettiğim olaydan dolayı daha önceki videoda. İsterseniz ona da ulaşabilirsiniz kanalımdan. Gayet güzel bir kitaptı ve dediğim gibi dili yalın olmasına rağmen bayağı akıcı bir şekilde ilerledi ve hani betimleme yoktu, okey. Ama betimlemesiz de güzel bir kitaptı. Normalde ben kitaplarda betimlemeyi çok severim. Çünkü tamam aşırıya kaçınca biraz sıkabiliyor. Evet, okuması zorlaşabiliyor ama genel olarak betimlemenin olması bence çok güzel bir şey. Çünkü duyguyu daha iyi yansıttığına inanıyorum. Onun dışında kitabın konusuna gelelim. Bir yazarımız var. İsmi Verity. Verity komaya giriyor. Ve komaya girdikten sonra onun serisini devam ettirecek başka bir yazara ihtiyaçları oluyor. Jeremy, Verity'nin eşi, başka bir yazar arayışına giriyor. Ve bilin bakalım o kim? Baş karakter kızımız Lowen. Lowen'ı evlerine getiriyor çalışma odasında çalışması için. Ve Lowen birkaç sır öğreniyor diyelim. Ailenin muhteşem sırlarını ve <laughs> ailenin geleceğini değiştirebilecek şeyler öğreniyor diyelim. Her şeyi alt üst edebilecek şeyler. Çok güzeldi. Gerçekten bayıldım. Bir şey daha söyleyecektim, unuttum. Ne diyecektim ya? Ha, gerçekten şok eden bir kitap ve Colleen Hoover genelde drama ve romantik şeklinde, romantik drama şeklinde yazıyor. Ama bu gerilim romantik, psikolojik romantik tarzında bir kitaptı. Onun dışında işleniş şekline bayıldım. Gerçekten güzeldi. Ve Hani dediğim gibi roman psikolojik gerilim içerdiği için çok fazla sakıncalı sahnesi var. Ve eğer yaşınız tutmuyorsa, 18 yaşından küçükseniz okumanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü artı 18 sahnelerde çok fazlaydı. Hatta kitapta en sevmediğim yanı olabilir. Ben kitaplarda artı 18 olmasına karşı değilim. Aksine bence bazı noktalarda olduğunda daha güzel olabiliyor kitap eğer konuyla bağlantılıysa. Ama hani konudan bağımsız bir şekilde sürekli bir artı 18 vardı ve o artı 18 bir yerden sonra sıkmaya başladı. O yüzden 18 yaşından küçükseniz okumanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü aşırı derecede sanat var içinde. Onun dışında gerçekten güzeldi. Gerilimi çok iyi yansıtıyor. Colleen Hoover'ın Bizimle Başladı Bizimle Bitti kitabını da okumuştum. Onunla yarışır tarzda. Ama Bizimle Başladı Bizimle Bitti alır yani. Çok satanlar listesine girmiş bu arada, şu an okudum. Bu arada Loven baş karakter kızımız ilk başta kabul etmiyor. Çünkü biraz tanınmaktan korkan bir yazar. Ama yüksek miktarda parayı duyunca tabii ki kabul ediyor işi. Çünkü paraya ihtiyacı var. Onun dışında bu kadardı sanırım ya. Gerçekten akıcı bir kitaptı. Ve okuyabileceğinizi düşünüyorum. Özellikle geriye dönüşler çok güzeldi. Yani geriye dönüş dediğim Verity'nin yaşadığı şeyleri anlatmaları çok güzeldi. Hatta ben şeydim böyle, bölümü okuyorum, böyle bir anda Verity'ye varayım, hadi Verity'ye varayım diye okuyordum böyle. Verity'nin bölümüne varayım şeklinde falan. O şekilde bitirdim kitabı yani. En son yolculukta bitirdim ama olsun. Bence güzeldi. Okuyabilirsiniz. Colleen Hoover'ın en iyi işlerinden biri olabilir. Teşekkür ederim. Umarım mutlusunuzdur eğer okuduysanız. Okumadıysanız da umarım mutlusunuzdur. <laughs> Neyse, bu kadardı sanırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.